Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte maçımıza başlamadan önce kısa bir etkinlik hakkında sizlere bilgi vereyim. Ondan sonra maçımıza başlayacağız. Bildiğiniz üzere Nolan'ın yeni kostümü var bildiğiniz üzere. Bu içerisinde bulunan şuradaki sağ tarafta bulunan bilet kısımlarında belirli bir elmas karşılığında buradan şanslı numara alabiliyorsunuz. Aldığınız numaralar görmüş olduğunuz gibi 8 tane alma hakkı veriyor sizlere ve yaklaşık sizlere 5 gün içerisinde şurada görmüş olduğunuz gibi 6, 7, 8, 9, 10 diye sıralamasıyla gidiyor arkadaşlar. Şu anda 8.si ve yaklaşık 2 gün süresi var şu anlık. Aldığınız takdirde bilet numaralarını, yani şuradaki görmüş olduğunuz şanslı numara biletlerini aldığınız takdirde yanında size yön pusulası bileti veriyor arkadaşlar. Ücretsiz bir çekiliş yapmış oluyorsunuz. Yani bir nevi hem bilet almış oluyorsunuz hem de şanslı numara almış oluyorsunuz. Yaklaşık bu ödülleri aldığınız içerisinde şu anda burada bulunduğunuz arkadaşlar jackpot'ta yaklaşık bu 2 gün içerisinde buradaki biletlerden size talih belki vurabilir. Şansınıza, kaderinize ne varsa artık. Buradaki 8 numarayı aldıktan sonra çıkacak olan en büyük ödül 50.000 ve şu anlıkta zaten 10.000'lik bir elmas numaralı sistemi var. Bakalım bu jackpot kime vuracak? Sizler de arkadaşlar şu anda burada sağ tarafta görmüş olduğunuz bu biletleri alıp hem de bilet almış olacaksınız. Aldıktan sonra bu biletleri ise şurada kullanacaksınız. Aldığınız biletler tam tamına buraya gelip aktifleştirip buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekiliş ödüllerinizi buradan istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız takdirde de etkinlik mağazasından isterseniz Evren Kaşifi Nolan'ı direkt alabilirsiniz. Tabii ki de 800 puan gibi bir biriktirim yapmanız gerekiyor. Ya da elinizde olmayan karakterlerin kostümlerini, özellikle boyutsal gezgin, Sura, Tekno Savaşı veya Uçan Kırlangıç gibi çok özel kostümler, hatta tarla kuşu kostümü bile var arkadaşlar Fanny'nin. Buradan takas yoluyla alabiliyorsunuz. Özellikle de arkadaşlar eğer Evren Kaşifi kostümünü de aldığınız takdirde Ark gemileri eylemini de almış oluyorsunuz arkadaşlar. Nolan'ın özel eylemidir. Bilginiz olsun. Yani hazır fırsatınız varken biletlerinizi ucuz maliyetle gidip alabiliyorsunuz ve ödül takasında istediğiniz gibi çevirebilir ya da ödül havuzunda burada şansınıza göre belirlenmiş kostümleri de elinizde sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hala vakit geç değilken bence bir deneyin. Yani ben şahsen denedim ve içerisinden Ruby Bayan Zombi kostümünü aldım. Gayet güzel. Ben eskiden beri çok severdim kostümünü. Almak nasip oldu. Aldık biz de. Premium tedarikleri tabii ki de gelecek arkadaşlar. Bu Evren Kaşifi kostümünün arkadaşlar. Üzerinde yanlış olduğu gibi 9-11, 12-11, 16-11 ve 19-11 tarihleri arasında sizlere premium tedarik olarak gelecektir. Bilginiz olsun. Hazır fırsatınız varken biletleri kesinlikle almayı ihmal etmeyin. Düşük bütçeli bir elmasla sizler de bilet numaralarınızı alıp şans, talih belki yüzünüze gülüp 50.000 elmasın bile sahibi olabilirsiniz. Şimdi hemen maçımıza geçelim.
Go ahead, be gone with it.
Evet, hazır Adalet Paşası Tigreal kostümü gelmişken oynamamış dedirtmeyiz kendimize. Bugün de sizlere Adalet Paşası Tigreal'la oynama kararı verdik. Takımımız Xavier alma durumu gerçekleştirdiler. Alice metadan düştü ama gene altın koridoru için oynama gereği duydular. Ama diyecek bir şeyim yok zaten. Şu bakımdan söyleyebilirim ki herhalde Alice'in düştüğünden haberi yok ya da Alice'in düşmüş olmasına rağmen yine de oynama kabiliyeti iyi olan bir oyuncu da olabilir. Karşıda yaklaşık 2 tane pire var gördüğüm kadarıyla. Güzel. Görsel açıdan bakmak gerekirse Tigreal'ın bu kostümü fena değil. Yani Osmanlı tarihini gösterir gibi bir kostüm yapmışlar.
Yardımına gerçek
Ama elimizde aslında bizim <laughs> Osmanlı döneminde çekiç yoktu. Şimdi biz burada birbirimizi yemeyelim. Niye? Biz kılıçlarla kapışmış bir milletiz yani. Şimdi aman.
İmparatorluğun olduğu yer benim
Kılıçlarla kapışmış bir milletiz sonuçta. Hemen şu botumuzu şu dayanıklı bota çevirelim.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Çocuklar bayağı diyor ki bu adama oynayın. Sanırsın hasar atacak olan benim.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Ki değilim. Belerikçim koridoruna gitsene koçum. Koridoruna git. Koridoruna. Çocuk illaki bana vurmak istiyor yani.
Onurlu bir şekilde yönetirim.
Evet, Alice'imiz dayak yemiş. Dememe bile gerek kalmadı.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Bravo. <laughs> Belerikçim artık bir git koçum, git git. Of. Ne vurduk lan. Takım arkadaşlarımız ölmezse güzel. Ayazımızı da alırsak. Şöyle burayı da biraz yavaşlattık. Bir skor alarak güzel devam ediyoruz. Görsel efektler için kusura bakmayın beyler. Biliyorsunuz benim durumları.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bunun derdi de tank kesmek istiyor herhalde. Ya arkadaşım. Gelme gelme. Bir git. Çocuk ben nereye gidersem oraya geliyor. Ya Rabbi. Derdi büyük çocuğun. Bunun alev atışı var, tamam.
Of, Alice çok fena dayak yemiş.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel yakaladım.
2'de 2.
Temiz. Onu kesemezsin, hiç ona uğraşma. Uğraşma diyoruz. İnatla gidiyorlar dalmaya. Ayazımızı bir alalım. Of, fena vurdu o. Ve iki kitle kontrol ettik. Hem beceri bir hem de ultiyi yedik. O kötü oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Zilong ikinci defa öldü. Çok güzel. Ne diyebilirim?
Kana susamış.
Özellikle bir de X-Born'dan yemiş. Gürcü'den dayak yemiş. Ve onu yakalayabilmen çok zor. Çoğudan bahsediyoruz. Çoğuyu yakalayamazsın. İşin kötü tarafı birini bırakınca da hepsi gidiyor. Onunla uğraşma. Ulti atacak o belli.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Ama ben belli söylemiştim.
Buraya kadar.
Oraya yapabileceğim bir şey kalmadı şu an.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Ama can yok. Ne yapayım? Bir de o var. Şu Ayaz'la
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
parlağa bir çıksam aslında bir şey yapabiliriz. Şu Belerik'le Mia Pire'lerde anlaşılan. Neden zıpırt buraya geldiği anlaşılıyor en azından.
Kaplumbağada toplanın.
Buradan gelen olmaz. Yansıma almak lazım şu anda.
Biz masumların kalkanıyız.
Gelme koç.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel gel. Slow etkisi, pasif hepsi gitti.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Neyse bunu da bu şekilde kesmiş olduk. Güzel.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevi.
Kırmızıyı aldınız hocam da Zevir'a da gittiler.
Buraya kadar.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Düşman katledildi. Saldır!
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Parlağa çıkalım. Çünkü o sanırsam ikinci baltayı çıkmış.
Takımın bir kule yıktı.
Hasarı daha fazla olacak demektir bu. Aslında antik çıksak da bu sefer de saldırı hızından bizi kesme olasılıkları yüksek olacak. Mia için de aldım denilebilir aslında.
Beklentiler bir gün delirecektir.
Takım arkadaşın katledildi.
Kötü oldu. Belerick de ben gideceğim sırada attı. Alice, şunu anlaman lazım. Sen onu kesmen 40 yılda bir olabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama o 40 yıl daha geçmedi zaten.
Ucunda ölüm olduğu kimse demir irademizi bükemez.
Buraya kadar.
Alandan çıkması lazım. Hala fight yapma peşinde.
Katledildi. Kuleniz yıkıldı.
İşte önde olduğumuz maç nasıl bakın geriye düşüyor, görüyor musunuz?
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Gel şuraya işte. Üf.
Gerçek bir adam asla saklanmaz. Her şey imparatorluk için.
İşte ikinci baltası olduğu için fazla da vurabiliyor bu çocuk.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Of, fazla vurdu.
Katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Düşman kuleniz yıkıldı.
Farkı da açmama rağmen.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ben bir de bunları öne geçirdim değil mi?
Işık düzeninin öncüsü olarak Onurlu bir şekilde yönetirim.
Yansımayı da çıkacağım. Kritik kasıyor değil mi o çünkü?
Geri çekil.
Evet kasmış.
İnancımız her
Oraya atlamamın bir manası kalmaz. Biraz açılmalar lazım. Açılmıyorlar. Kule altında bekliyorlar sürekli. Hayır zaten girsem bile işte bu skill'i yemesem
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi.
çocuk inatla bana atlıyor.
Katledildi.
Çocuk diyor ki illa ki tank keseceğim.
Katledildi. Anlaşıldı.
Acaba bunlar neyle konuşuyorlar? Saatlerde sadece Zilong konuşuyor, fark ettiniz mi? Yani bir tek bana tuhaf gelmiyor saate.
bir gün belini bükebilir.
Takımın lordu katletti. Seri katil.
Alice'cim orada ne işin var? Ayrıca oraya niye skill atıyorsun?
Buraya kadar. Geri çekil.
Abi bunu mu bıraktınız cidden?
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Ya Rabbi.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule
Sıkıntılılar ya. Ben hayatımda bu kadar sıkıntılı takımlar görmedim hiç. Bir haftadır öyle salak insanlarla eşleşiyorum ki yemin ediyorum elit oyunculara bile oyun verdim yani. O derece diyeyim ben size. Elit liginde oyun olan bir oyuncu. Ve çocuk size yalan olmasın 2-10 gidip oyun kazandı çocuk. 2-10 ve ez yazıyor çocuk. <laughs> 2-10 gidip ez yazabilecek olan bir insan tanıyorsanız
İmparatorluğun olduğu yer benimdir.
katledildi.
boş yaşıyor demektir o insan.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Şunun ölümsüzlüğünü alın da gitsin şu herif.
Herif beceri biri koya koya öldük ama. Vallahi.
Savaş yalnızca acı getirir.
Şu an sizlere şunu da söyleyeyim bu arada. Hani Joy çok fazla kullanan var mı bilmiyorum ama acayip bir değişik bir buff gelmiş.
Birlikte
Bir saniyede normalde melodisi çalardı biliyorsunuz ki. Aralıklı aralıklı. 0.8 saliseye düşürmüşler. Dring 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 dring. Kapı zili gibi yapmışlar karakterin ultisini. Alice'cim ne yapıyorsun orada koç?
gerçek bir adam asla
Videonun sonunda da size onun nasıl bir çalıştığını göstereyim isterseniz. Saçma ama. Oraya geri niye gittin oğlum? Buraya gelseydin ya.
ödenmesi gereken bedeller.
Lan herif orada zaten. Heh. Ben de manyak gibi arada bir boşluğa skill atıyorum. Sabahın köründe çekiyorum çünkü. Derslerime çalışmam lazım. Videoyu da yetiştirmem lazım bir yandan.
Düşman lordu katletti.
Lord'u verdik, çok güzel.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her için olacak.
Şunun bir tane vuruş hayatımı bitiriyor.
Takımın bir kule yıktı.
Athena da alsam mı diyeceğim de ölümsüzlük lazım bana.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti. Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Şimdi o Lord'u tutmak lazım. Ay Gürcü'nün de çok fazla oyun bilgisi yok belli ki.
Gerçek bir şövalye asla öl demez. Biz ışık düzeninin
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Çocuğun hayatı kaydı biliyor musun? Mia'nın. Adamın hayatı kaydı gitti 2 saniyede. Hala indiremediniz mi Lord'u? Lord'un %70 canını almışlar. Oyunu bitiremezsin de oradan. İmkanı yok yani. Büyük Lord şey var, minyon var.
Takımın bir kule yıktı.
Müsaade etmez ki Xbox.
Kesersin şimdi ama aslında onu. Ama böyle oynarsan hiçbir şey kesemezsin. Çık çık tamam. Hiçbir şey yapamazsın artık oraya.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Gene ultimiz geldi gelmesine.
Kuleniz saldırı altında.
Fiskemiz de hazır. Bir TF ile işi götürürüz gibime geliyor.
Buraya kadar.
Zilong taviz bile vermiyor bizimkisi. Ultiyi gene bastı o çocuk.
Düşman katledildi.
Mia şu an beni tarayarak canının yarısını verdi bana zaten.
2'de 2.
<laughs> Evet, boş oynamakla işte bunlar oluyor, görüyor musun? Onu da kes, bitsin. Bitti oyun. Çoğu zaten şu an götünü satsa herhalde tutamaz. Eğer bizimkiler seri seri minyonu itip dalarlarsa. Saldır kardeşim. Adamla uğraşma, adamın derdi oyalamak zaten. Girsene kuleye. Kuleye gir, kuleye artık. Heh. Vur kuleye. Bitir. Allah'a şükür. <coughs> Ay ay ay. Tigreal'a yansıma alınmaz diyenlere gelsin. Bir support'un yapması gereken zaten alınan hasarla takım savaşına katılım oranı yüksek olması lazım. Ve %60 ila %55 arasında da dayanıklı olması lazım. Benimki de %55 falan. Devam et. Şöyle baktığımız zaman her zamanki gibi Mia'larımız ödül vermiyor kendinden. Diyor ki ben zaten bir malım diyor. <laughs> Bir de bunu almış. Hayır, yansıma almışım. Kritik kasıyor. Şu da kritik veriyor. Bu da kritik veriyor. Bakayım bu ne veriyordu? Saldırı hızı, fiziksel saldırı. Şimdi hadi sizi çok fazla şey yapmayayım. Meraklı bırakmayayım. Gelin Joy'daki o değişikliği göstereyim size. Şimdi normalde sizlere birebir olarak göstermem daha mantıklı olur. Ama burada daha detaylı göreceksiniz arkadaşlar. Joy'un şu anlık ultisini müziğin sesinden anlamanız lazım. Bakın şimdi. Zaten bildiğiniz üzere şu beceri 1 ile 2, şu sesi kısalım. Gördüğünüz gibi bakın. Ultim müziğini gördünüz mü? Bu kadar seri bir müzik yoktu hatırlarsanız. Ve şu anda da zaten buff'lı olduğu için gelen geçen şu an Joy'u alma merakında. Aman diyeyim, eğer Joy main'seniz almanızın sırası. Eğer main değilseniz ve sizi counterlayabilecek bir hero'ya sahipseniz de banlayın, kurtulun. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım Adalet Paşası kostümü Tigreal'ın kostümü hoşunuza gitmiştir. Ya şahsen ben aldığıma değdi. Ben hoşuma gitti arkadaşlar. Bence siz de alın. Yani bir Tigreal main'seniz oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel bir kostüm benim açımdan. Eski main'im ama gayet oynaması zevkli diyeyim.
Soran olursa gezginiz ama gel gör kafa dinlemeye bile vakit bulamıyoruz.
Siz anlayın. Evet, eğer hoşunuza gittiyse video lütfen aşağıdan bir like atmayı, görüşlerinizi aşağıda belirtmeyi ve aşağıdan hemen bana bir abone olursanız bana büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere beyler.